Türk idare yapısının bütünlüğü bu kanunla bozulacak ve her şey sil baştan yapılacaktır. Bir asrı aşan Türk yönetim sisteminin dayandığı esaslar ve hukuki temeller aşınacak ve tarumar olacaktır. Yönetimde birlik ve idarede bütünlük sakatlanma tehlikesiyle yüz yüzedir. Biz sebeplerini daha önceden izah ettiğim hususlardan dolayı Büyükşehir Kanun tasarısına karşıyız ve karşı duruyoruz. A K P zihniyeti büyükşehir yönetimlerine büyük yetki ve imkanlar sağlamak için elinden geleni gayreti sarf etmektedir. Ancak kaldırılması düşünülen belde ve köy sakini vatandaşlarımız ekonomik ve sosyal zorlukları alabildiğine yaşamak zorunda kalacaklardır. Bununla birlikte tasarı halindeki yeni Büyükşehir Kanunu Türkiye'yi federasyona adım adım götürme emareleri taşımaktadır. Ve bölücü çevrelerin dayatmaları bu minvalde karşılık bulacaktır. Söylemek lazımdır ki Türkiye A K P eliyle büyük ve elim bir hasar ve tahribatla karşı karşıyadır. Hükümetin Oslo'da P K K'ya vaat ettiği ne varsa birer birer somut projeye dönüşmektedir. Anlaşılmaktadır ki bu zihniyet bölünmeye, ayrılmaya, parçalanmaya ve idari anlamda taksimata çoktan razıdır. Hükümet için tek mahsur aziz milletimizin tepkisi ve bu çöküşe karşı göstereceği dirençte gizlidir. Bu nedenle kamuoyunun iknası için her yol denenmekte, her telkin ve yönlendirme fütursuzca yapılmaktadır. Demokrasi, özgürlük, barış ve insanlık sözleri Türkiye'nin çözülmesi için mermisi hiç bitmeyen cephanelik olarak kullanılmaktadır. Ülkemizin huzura ulaşması, kanın durması ve sözde sorunların bitmesi, bölücü terör ve yandaşlarının hain emellerinin bir bir karşılanmasından geçtiği algısı gittikçe güçlenmektedir. A K P buna dünden meyal olduğundan icra edilen şirret propagandaya hem alet olmakta hem de önünü açmaktadır. İmralı Adası'nda müebbet hapis cezası ile yatan terörist başını merkezine alan özgürlük talepleri, demokratik özerklik ısrarları, ana dilde eğitim istekleri ve Türkiye'yi bölgelere ayırma önerileri bu bakımdan artan bir şekilde sürmektedir. Emin olunuz ki A K P'nin hazırladığı Büyükşehir Kanun Tasarısı bu rezalet ve melanet yaklaşımların devamı niteliğindedir. P K K'nın siyasetteki kolu olan B D P'nin hafta sonunda yaptığı ikinci olağanüstü kongresinde dile gelen ahlaksız görüşler neredeyse federasyona dair rahmet okutacak bir cesamete bürünmüştür. Ankara'nın göbeğinde bölücü yüzler tarafından Türk milletine alenen hakaret edilmiş, Gazi Mustafa Kemal'in iş olsun diye asılan resmi İmralı canisinin kanlı posteri tarafından hayasızca kapatılmıştır. Bu P K K kongresinde on iki ile yirmi bölgeden oluşmuş özerk bölgeler talebi ileri sürülmüş ve bunların özellikleri bölücü ağızlar tarafından şuursuzca duyulmuştur. Merak ediyorum, B D P'nin acaba başka bir isteği ve derdi kalmış mıdır? Nasıl olsa taşlar bağlanmıştır, o halde bundan sonra önünde bir engel de olmayacaktır. Deyim yerindeyse B D P'li mihraklar aç kalmıştır da kendilerini darı ambarında mı görmektedir? Oldu olacak Türkiye Cumhuriyeti kantonlara dönüşsün veya Mezopotamya şehir devletlerine gerile, gerilesin de A K P, C H P, B D P ve P K K rahatlasın ve derin bir soluk alarak amaçlarının ulaşmasının keyfini sürsünler. Karanlığın bu dört köşesi, bölücülüğün bu dört seyisi, çürümenin bu dört yolu, millet aleyhine kurulan kumar masasının bu dört kare ası Türkiye ve Türk milleti itlaf olmadan iflah olamayacaklar. Ne var ki Milliyetçi Hareket Partisi de bunlar yere çakılmadan, dizüstü çökmeden ve yanlışlardan dolayı teslim bayrağını çekmeden huzur bulamayacak, sükunete ulaşamayacaktır. Ankara'da yapılan B D P kongresinde İmralı canisi saygıyla anılmış, rüsva nitelikli posterlere asılmış ve bir de barış elçisi olarak takdim edilmiştir. Caniyle barışın, katille maktulun ya da ihanetle sadakatin bir görülmesi şayet bir cehalet hali değilse edep, ahlak ve insanlık hududunu aşan alacalı kişilik saçmalığı olarak tanımlanmalıdır. Ankara'nın başkent oluşunun seksen dokuzuncu yıl dönümünü takip eden bir süreçte bölücü çirkeflerin, çirkefliklerin, ulu orta yapılan terör propagandasının bu tarihi şehrimizde yaşanmış olması aslında devlet adına bir hezimet, hükümet adına da bir utanç vesikasıdır. Okul basıp öğrencileri ve öğretmenleri yaralayan, askerlerimizi, polisimizi şehit eden alçaklar Ankara'da iyice şımarmışlar ve zıvanadan çıkmışlardır. Daha birkaç gün önce Hakkari'nin Çukurca ilçesi Kazan Vadisi girişinde bulunan Kavuşak Köyü yakınlarında P K K'lı militanların açtıkları ateş sonucunda Üsteğmen Aykut Köroğlu şehit olmuş, altı askerimiz de yaralanmıştır.
Dün ise Mardin'in Derik ilçesinde de P K K'lı teröristler polis aracının geçişi sırasında daha önceden yola döşedikleri patlayıcıyı infilak ettirmişler ve sonuçta Orhan Ayhan isimli polisimiz şehit düşmüş, iki polisimiz de yaralanmıştır. Şehitlerimize Yüce Allah'tan rahmet dilerken ailelerine, silah arkadaşlarına ve aziz milletimize başsağlığı ve yaralı evlatlarımıza da acil şifalar niyaz ediyorum. B D P Kongresi eli ve vicdanı kanlıların cirit attığı bir yer haline gelmiştir. Eski alışkanlıklarını bırakamayan maskeli şeref yoksunları ne ilginçtir ki yeni duruma ayak uyduramamışlar ve salondaki korsan girişimlere devam etmişlerdir. P K K başkent Ankara'ya kendi paçavrasını asmış ama A K P'nin tüm desteğimize karşı al bayrağımız Kandil'e asılamamıştır. A K P'nin Büyükşehir Kanun Tasarısı hazırladığı bir dönemde B D P'nin hemen devreye girip kendisini hatırlatarak bölge yönetimleri teklifinde bulunması bu iki partinin ilkeler bazında anlaştığına kanıt sayılabilecektir. İkazla belirtmek isterim ki orta oyun soytarılığına özenenler, yıkım müteahhitliğine niyetlenenler, omuzlarda gezen demagoglara imrenenler, hain proje nakil hatlarından aldıkları değişim sakızıyla yozlaşma akıntısına kapılanlar, günahta, kötülükte ve zehirin başucunda buluşanlar çılgınlığı bırakmalı ve Türk milletinin sabrını daha fazla sınamamalıdırlar. Öyle ki milletimizin himmetiyle Milliyetçi Hareket Partisi dev gibi, dağ gibi milli, siyasi ve tarihi varlığıyla bu çevrelerle mücadele etmeye yeminlidir ve henüz hiçbir şey bitmiş değildir. Değerli milletvekilleri, ülkemizin Avrupa Birliği üyeliğine hazırlık sürecinde kaydettiği mesafeleri konu alan ve Ekim iki bin on bir'den Eylül iki bin on ikiye kadarki dönemi kapsayan ve alınan kararlar, kabul edilen mevzuat ve uygulanan tedbirler temelinde teşekkül eden ilerleme raporu on Ekim tarihinde yayınlanmıştır. Bilindiği üzere Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde yapılan Helsinki zirvesinde Türkiye'ye aday ülke statüsü verilmiş ve birliğe katılım müzakereleri de Ekim iki bin beşte başlamıştır.